Yarın milyonlarca Müslüman kurban ibadetini yerine getirecek. Sıcak hava nedeniyle kurban etlerinin muhafazası büyük öneme sahip. Hijyenik olmayan koşullarda işlenen etler hastalıklara neden olabilir. Peki kurban etleri hangi koşullarda ve nasıl saklanmalı? İşte cevabı.
Malum hava sıcaktır. Bu sıcakta etlerimiz fazla çok bekletilmemeli.
Serin bir ortamda. Ne çok soğuk ne de yani çok sıcak olacak. Soğanı bir gün yani dinledikten sonra difrizler var, buzdolabı poşetleri var. Onlara koyuyoruz.
Güzel doğruyoruz. Deri dondurucuya koyuyoruz. Bir gün beklemiyor bile.
Kurban Bayramı'na sadece saatler kaldı. Kurbanlıklar satın alındı, kesim alanları hazırlandı. Uzmanlarsa kesildikten sonra bekletilen etlere karşı dikkat çekiyor, enfeksiyon hastalıkların altını çiziyor.
Taze kurban kesiyoruz. Taze taze et yiyelim. Yiyorsun ama bu hücre ölmemiş.
Kesilen ette bakteriler canlılığını koruyor. Bu nedenle hemen tüketilmemeli. Serin bir ortamda en fazla iki saat dinlendirilmeli.
Ve eti ters üst yapmalı ki eti birbirine sıcaklık temas etmemesi lazım.
En geç iki saat içerisinde buzdolabında saklanmalı. Eğer bunlar hemen tüketilmeyecek ise eksi on sekiz derecelik derin donduruculara hızlı bir şekilde transfer edilmesi önerilmektedir.
Öneriler dikkate alınmadığı zaman sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalınabilir. Bunların başındaysa salmonella ve bağırsak enfeksiyonları geliyor.
Bu da e, gene ciddi halk sağlığı problemi olan ishal, bulantı, kusma gibi salgın hastalıklara yol açabilmektedir.
Et dinlendirildikten sonra güvenilir kasaplarda istenilen şekilde parçalara ayrılmalı.
Şimdi mahalle kasabına getirdiği zaman etleri şu şekilde kavurmalık yapıyoruz. Kıymalık şu şekilde hazırlıyoruz. Hisse sahiplerinin etlerini böyle dağıtmalık şekilde yapıyoruz. Şunları biz buzdolabı poşetlerine koyarız.
Muhafaza edilmesi için kullanılan malzeme de önemli. Etin temas edeceği ürün gıdaya uygun olmalı.
Her evinizde bir streç varsa şu şekilde bu etin rengini soldurmaz. Eğer bu streçte yoksa herhangi buzdolabı poşeti bu etin rengini soldurmaz. Ama şu velhasıl buna lütfen bu kanserojen yapar, etin kan suyu buna çöker. Bu çok kötüdür.
Kurbanlıkların hijyenik ortamda kesilmesi çok önemli. Ancak bir diğer önemli nokta ise kurbanlıkları kesecek kasapların el temizliği.
Lütfen işin ehline kestirelim. Paslı bıçaklarla, paslı satırlarla bir hastalığa yol açar.
Etlere çıplak elle dokunulduğu için e, ciddi halk sağlığı problemleri olan işte şarbon gibi bazı hastalıklara veya e, ciltte, ellerde oluşabilecek orf dediğimiz e, ellerde döküntülü hastalıklara sebep olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.